Merhabalar. Kişi istediği kadar iyi uyusun, iyi beslensin, egzersizini yapsın, yediği içtiği şeylerin organik olup olmadığına dikkat etsin. Şayet zihnini kontrol edemiyorsa ve zihnen kendini güvende, öfkeden arındırmış bir biçimde ilerleyemiyor ve yaşayamıyorsa bu yaptığı fizyolojik etmenlerin onun sağlığına bir katkısı olmuyor. Bununla ilgili Heal adlı bir belgesel. Kadın inanılmaz iyi besleniyor, inanılmaz düzenli yaşıyor, uykusundan tutun hayat programına kadar ve ama en sonunda kansere yakalanıyor. Ve bakıyorlar ki bu bilişsel bir şey ve zihin kendini hala öfkeden, geçmişe dönük öfkeden, insanlara öfkeden arındıramamış. Bu sefer ne oluyor? Hücre organik korku proteinleri üretmeye başlıyor. Bu çok önemli. Eğer zihniniz rahat değilse istediğiniz kadar organik ve rahat yaşayın. Eğer zihninizi korkudan arındıramadıysanız, endişeden arındıramadıysanız uyuduğunuzda dinlenmiyorsunuz, antrenman yaptığınızda güçlenmiyorsunuz. Bu problemi çözmedikçe, kişi zihnini rahatlatmadıkça, her şey yolunda buna inanmadıkça istediği kadar iyi beslensin. O fizyolojik etmenler zihinle, bilişsel olan zihinle birleşmiyor. Bu durumla ilgili kişi zihinsel ve bilişsel olarak kendini rahat hissettiğinde hayatına neşe ve mutluluk kattığını kendi de görecektir. Demek ki bizler evvela memnun olmalıyız. Memnuniyeti kendimizde ve zihnimizde yerleştirmeliyiz. Yoksa tüm yaptığımız bu ritüeller sadece yapmakla yükümlü olduğumuz birer vazife gibi kalıyor.